BENİ ALDATTIĞINI ÖĞRENDİM! Eski sevgilisiyle, eski sevgilisine de söyledim aldatıldığını, hemcinsim olarak uyardım onu. Kıza haber verdiğim için, arasını bozduğum için bana nefret kustu. Aldatılmadın çünkü. O eski sevgilisini unutamamış, arada sana takılmış. Ondan sonra geri dönmeye çalışıyor. Yani o aldatmadı. Zaten sevgililik ilişkisinde aldatma yoktur diyorum. O eğer birini aldattıysa eski sevgilisini seninle aldatmış, eğer öyle bakıyorsan. Ama aslında ona dönmek istemiş. Arada işte zaten bitmeyen bir şeyler varmış. <coughs> O yüzden hani biten ilişkinizden sonra gidip başkasıyla birlikte olursa falan bunu o kadar şey yapmayın diyorum ben. Aldatılma değil bu. Gittiği kişi de aslında geri dönmesinin sebebini buluyor bazen insan. Sana şimdi şey yapmak istemiyorum, ayıp etmek istemiyorum. Ama eski sevgilisine zaten bitmemiş bir şeyleri varmış. Sen bunu söylediğin zaman onun o hayal ettiği, dönmeyi istediği yeri bozmuşsun. Daha da kötü hissetmiş. Seni aldatmamış. Eski sevgilisini unutamamış. Arada senle olmuş. Şimdi geri dönmeye çalışıyor. Ne kadar acayip değil mi? Durumu okumanız gerekiyor. Realite ne? Yani mesela böyle bir durumda unutamadığı eski sevgilisi, şimdi şurada bir şey var, bir Türk böyle. Eski sevgili. Eski sevgili demek ki bir şeyler yürümedi. Sonra benimle birlikte olmuş. Şimdi ona tekrar dönmeye çalışıyor. Ben bunu nasıl çeviririm? Daha önce ondan ayrılarak. Onu hissettiğim anda kusura bakma senin daha eskilerinle işi bitmemiş, işin bitmemiş. Ben böyle bir şey istemiyorum hayatımda. Ben önüme bakmak istiyorum. Sen sürekli dön baba dönelim modunda biriymişsin. Yani kıskanmadım, herhangi bir şey yapmadım. Sadece ben bunu hayata böyle bakan birini istemiyorum dedim. Ne olacak? Bakın gidecek tekrar. Onu deneyecek. Ama sonra aynı pozisyonu ben kendime çevirmiş olacağım. Anlıyor musunuz bilmiyorum. Yani birdenbire şey yaparak, tavır koyarak, ya eskilerle işim bitmemiş. Ben o kadını kıskanmıyorum. O kadına dönmesinden hiç rahatsızlık duymuyorum. Ben eskiyi unutamayan birinden rahatsız oluyorum. Mod bu. Ve birdenbire siz yer değiştiriyorsunuz o zaman. Ben buna bayılıyorum ya. Böyle birden sanki her şey başka bir şeyken, ama bu şeyle mümkün. Sizin durumu okumanızla ilgili bir şey. <coughs> Eğer beni aldattı eski sevgilisini de uyarayım hem cinsim olarak, <laughs> hem cinsiniz olarak da uyarmıyorsunuz. Kadına şey yapın. Bak sen aslında benimle birlikteydi falan. Hala onu geri alacak mısın? Umarım almazsın da benim elimde kalır. Bak razı oluyorsun. Buradaki pozisyon bu. Bunu yaparken şimdi <laughs> hemcinsim diye kandırma bizi.